Şimdi yenge benim naneyi yedi ya, bir saat ayağa kalkar. Gerçi o öbür ilaçlardan da işte ondan bilecekler ama en azından sen ben gerçeğin farkındayız yani.
Lokman Hekim olsun, sen yine de bundan Feride'ye bahsetme, üzülmesin kızcağız. On sene okumuş lan. Boş yere okuduğunu bizden öğrenmesin Sadi, yazık.
Abi sen delirdin mi ya? Yapar mıyım öyle şey? Yengem o benim. Benim yengeme bir yanlışım olmaz. Benim onunla bir meselem yok zaten. Benim meselem daha ziyade modern tıpla. Gerçi ben doktorları seviyorum aslında, mühendisleri sevmiyorum.
Sadicim o son söylediğin şeyi onaylamıyorum kardeşim. Fakat bence sen lafa espri olsun diye başlıyorsun. Sonra esprin reaksiyon almayınca işte kardeşim devreler karışıyor senin. Demek ki olay ciddiye biniyor oğlum ya. Gerçek hayatta tabii gülme efekti de yok. Sıkıntı bundan sonra başlıyor işte kardeşim. Söylediklerine kendin inanıyorsun oğlum, yapma bunu. Adam sırf nane kaynatabiliyor diye modern tıpa savaş açtı ya lan. Sadi son kişot. Bak söylediklerimi sakın yanlış anlama kardeşim. Fizyolojik bir sorunun olabilir. Maytap geçiyorum gibi düşünme ama lütfen kardeşim ya. Dilin ağzına büyük biliyorum. Dudaklarının arkasında dışarı çıkmak için, oksijen almak için çırpındığını biliyorum kardeşim de. Bizim günahımız ne Allah aşkına Sadi ya. Na dursun dışarıda dilin ya böyle. Na böyle işte bak.
Murat abi ne oldu ya size? Ha? Son günlerde bir ötekileştirmeler, bir örselemeler, bir dışlamalar, yabancılaştırmalar, yargılamalar. Ne oluyoruz abi? Hayır ne yaptım ben size ya? Niye böyle davranıyorsunuz bana? Salıdan sonra hangi gün geliyor?
Çarşamba.
Heh. Benim memleketim olur. Konuşmuştuk ya hatırlarsın ona göre. Abi Ecevit yüzünden mi ya? Eğer bak Ecevit bizim evde kalıyor diye yapıyorsan bunu anında onu evden kovmam da şey yapabilirim. Taşınırım bizden. Tabii ya. Motele gelirim. Kapı komşusu olur sen ha? Ha? Ha?
La sen beni tehdit mi ediyorsun la Sadi? He? Yanına taşınırım diye. Aman kardeşim sakın yapma, nasıl korktum. Uuu, uuu, Sadi. Oğlum bak her çiçek kendi yerinde, her meyve kendi dalında güzeldir. Sadece biz seninle bunları konuştuk. Kardeşim biz dışarıdan baktığın zaman eviz. Ama içeriden baktığın zaman iki artı bir Sadi. İki bir daha kaç yapar? Üç. Üç kişi kalabiliyor, yatabiliyor yani. Fakat iki artı bir. Ya iki önemli yani.
Murat abi anladım.
Salon...
<laughs> Ya o dilde iyice çok komik ya. Dörtlü sanıyor ya bizi ya. Arkadaş dörtlü olmak öyle kolay mı?
Aynen.
Biz üçlü olana kadar neler çektik yani. Hayır dışarıdan sorana dörtlüyüz deriz de içeriden üç artı bir.
İki artı bir Sadi.
Üç, iki, iki. Üç artı bir ya. Vallahi üç artı üç.
Abi ekmek Kur'an çarpsın ki yalan söylemiyorum. Yoklar.
Ne düşünüyorsunuz?
Göz bebekleri küçülmedi, terleme de yok. Yanak da sıyırmıyor. Bence doğruyu söylüyor abiler.
Bana iyi bakın lan. Kovulmayalım oğlum gene. Ha? Kerem Hoca'ya duyan başvurmasın oynamak için buraya şimdi ya. Ne diyorsunuz? Kanalda takık bize zaten. Belki bize bir zarar dokunur.
Düşündüğümüz kabahat be oğlum. Daha önce yapmadığımız şey değil. İşaretinle dalıyoruz.
İşaret ne lan?
İşaret ne hakikaten ya? Hayır tek başına biri dalıyor, ondan sonra kıskıvrak yakalıyorlar. Hayır şimdi gaza gelip ben dalacağım, ondan sonra siz peşimden gelmeyeceksiniz biliyorum yani.
Verdiğimde anlayacaksın Sadi.
Aman abi, koşa koşa dalmayacaksınız değil mi? Diğer arkadaşı da öyle kovdurmuşsunuz. İsterseniz çıkıp bakın. Engel yok. Ben yorulmayın diye söylüyorum.
İşaret! Gene de Sadi bir çıkıp baksın ya. İçimiz rahat eder yani. Biz size güveniyoruz, kusura bakmayın. Yukarıda kimse yok değil mi? Değil mi? Tahmin ettiğim gibi tazı gibi koşuyor şimdi Radrunner. İ i.